İpini üstüne koy. Aha. Ala, fri, fri, fri. Fri, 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 fri. İndireyim mi seni?
İndi.
Evet.
Ya baba.
Tamam. İyi, otur. Tabii.
Ya bunu
O, olmasın. Hadi bakalım.
Yeni bir tane.
E ne yapayım oğlum, ben sana ne yapayım? Hele bir söyle.
Sandalye'den bir tane yok.
E olmuyor.
Al. Al.
Ülkem bağırma.
Getir getir.
Şımarık.
Getir yapayım. Getir yapayım.
Eğer böyle yaparsan izin vermem salıncağa da. Sana söylüyorum.
Getir Hasan.
Bak kafana atarım bunu.
Ülkem şansını zorlama oğlum.
Ülkem. <laughs>
Bağırma çocuğa.
Getir getir. Camininki getir.
Ha?
O camininki.
Onu istiyor.
Bizimki oradadır. Niye camininki getiriyorsun? Dur, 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 dur yapayım.
Baba, sen uçuruyor musun havaya? Miran da binmek istiyor. Yazık.
<laughs> Miran da binmek istiyor, yazık.
Önce ben başlayacağım, tamam mı?
Ülkem ha.
Ya!
Bak.
Çekim yapacağız. Hani şu çekilsin beni oraya salacak yapacağız.
Bak şu kardeşini üzmekten vazgeç.
Ay! Sümbül akıyor.
İbrahim diyor ben de.
Sümbül akıyor.
Tamam, ben halledeceğim onu.
Ha?
Ben halledeceğim, sen git. Au, bacağım, bacağım.
Dur, dur, dur. Dur yapayım oğlum, yapayım.
Bak burada oturuyorum.
Olmaz, sen orada oturursun, e, olmuyor.
Bir in, bir in de yapsın deden.
Olmuyor. Bir değil mi? Yapayım mı? Havaya kaldırayım.
Yardım ister misin? Yardım ister misin?
Yo yo, yardım istemiyor, istemiyor.
Yok yok. Bir dakika. Eee Mirkem.
Ben yardım yapacağım.
Dur dur. Yok olmaz yardım. Yardım sen bilmiyorsun.
Biliyorum.
Ya yapamazsın. Ben yapayım. Dur yapayım şimdi, havaya kaldırayım. Çekil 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 çekil. Çekil çekil.
Ha, ha, yaptı dedeniz.
Hı.
Şimdi şöyle. Biraz çok çekil.
<laughs>
Babaanne. Babaanne.
Dedemizden yeni icatlar.
Dedem havaya uçuruyormuş. Havaya uçuruyor dedem.
Dedesi havaya uçuruyormuş babaannesi.
Ben size hep cuk <laughs> hep cuk bayım.
Cer ki bini de bibin, bini de jî. E, bebe ve ve dibe. Bini de jî doğru ki bibin.
Baba ne were?
Binebilir miyim? Şimdi binebilir miyim?
Çekil çekil.
Biniyorum.
Çekil oğlum çekil. Dur, yapmamışım ha. Düşersin düşer. Yapamaz.
Ay.
La nereden çekin bana ne çekin?